I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.
Sanırım biraz yaşlıydı. Yine de bu olay beni alt üst etti. Özür dilerim, cesur olmaya çalışıyorum.
Olmak zorunda değilsin. Böyle zamanlarda gerek yok.
Birlikte gerçekten harika vakit geçiriyorduk. Geride kaldığına inanamıyorum. Zavallı Pluto. Gerçekten harika bir balıktı.
Nasıl? Basit, sıradan bir balıktı.
Aldırma.
Çok asildi. Ve çok dürüsttü.
Seni kandırmaz mıydı?
Ah.
Hayır, tabii ki kandırmazdı.
Peki, bilemiyorum. Balıklar ne yapar?
Bizimle aynı şeyleri. Tabii suyun içinde.
Affedersin, sadece sordum. Pekala, ne yapıyoruz? Yüzecek miyiz, dolaşacak mıyız?
Hiçbirini.
O balıklara ne kadar düşkün olduğunu biliyorsun. Onları çok sever.
Öyle mi? Balık hafızası kısa sürelidir. 3 saniye sonra ne olduğunu bile hatırlamazlar. Yani ilişki kurmak için temelleri yok.
Konu sen değilsen asla ilgilenmiyorsun. Bazen tamamen ben merkezci olabiliyorsun.
Bu doğru değil.
Öyle mi? Peki o balığın adı neydi?
Kabarcık. Pes ediyorum.
Etmelisin.
Özür dilerim. Ricky'yi bekleyecek miyiz?
Birazdan gelir.
Evet Pluto, sanırım buraya kadar. Sana teşekkür etmek istiyorum. Sıcak dostluğun için teşekkür ederim. Sırdaşlığın için de. Sana her şeyi anlatabiliyordum. Harika bir balık olduğun için de teşekkür ederim. Ve artık derinliklere dönebilirsin.
Bir an için boğulacak sandım. Bir dakikalığına sessiz olabilir miyiz?
Tabii ki olabiliriz.
Hey çocuklar, sakın bensiz başlamayın.
Çoktan bitirdik.
Aa, sana bir şey getirdim. Evcil hayvanını kaybetmenin kolay olmadığını biliyorum. Yani Pluto gibi. O yüzden bunu getirdim. Tam olarak aynı olmasa da aldığım yerdeki adam onunla konuşmanın son derece eğlenceli olacağını söyledi. Bence adını onun anısına Pluto 2 koyabilirsin.
Doğru. Teşekkür ederim.
Şimdi ne oldu?
Cleo tuzlu su balığı biriktiriyor. Tatlı su balığı değil.
Biliyorum. Siz de onu benim kadar özlediniz değil mi? Kimsiniz?
Aptal geldi.
Girsene.
Cleo, dinle. Çok üzgünüm. Şu tuzlu su olayını bilmiyordum. Bilmem gerekirdi ama bilmiyordum. Başka ne diyebilirim ki?
Sorun değil. Empati konusunda iyi olmadığını biliyorum.
Evet, yani... Öyle mi?
Aa, evet.
Gerçekten ben merkezli miyim?
Hayır. Sadece insanların ne düşündüğü senin radarına girmiyor. Ama şikayet etmiyorum. Ben de başkalarının hislerini haddinden fazla önemsiyorum.
Evet, olabilir.
Ama iyi niyetli olduğunu biliyorum. Önemli olan da bu. Öyle değil mi çocuklar? Onlar da öyle düşünüyor.
Aa, balıkların onaylamasına sevindim. Buna layık olacağım.
İşte yine yapıyorsun.
Çok güzelmiş.
Her şeyim orijinaldir.
Yanlış anladın. O çok güzel bir türdür.
<laughs> Aa, doğru.
Onu nereden buldun?
Yerlerini biliyorum.
Su parkında çalışmaya başladım. İşimin bir parçası da böyle nadir balıkları beslemek. Adım Barry Rawlins.
Ricky.
O örneği bize vermek istemezsin, değil mi?
Üzgünüm. Başka birine söz verdim.
Aa, çok yazık. Ona iyi bir ücret öderdik.
Ücret mi?
Çok teşekkür ederim Ricky. Gerçekten çok güzel. Pluto'dan biraz daha küçük ama buraya alışacaktır.
Ah, zaten devasa bir balığı kim ister ki?
Nadir bulunan bir tür.
Gerçekten muhteşem şey.
Evet, ne de olsa en iyisi.
Bulana kadar çok zorlanmış olmalısın. Bu tür sadece lisanslı üreticilerde bulunur çünkü. Çok para ödemiş olmalısın.
Öyle mi? Bunun için parayı nereden buldun?
Ah, kolay oldu. Yeni bir iş buldum.
İş mi buldun?
Evet.
Nerede?
<laughs> Bir yerde.
Aa, benim için o kadar para harcadığına inanamıyorum.
Geldiği yerde daha çok var.
Tam vaktinde. Ne getirdin bana?
Güzeller mi?
Kesinlikle.
Nadir tür değil mi?
Oldukça. Ne var biliyor musun? Rengi gözlerinle aynı.
Emin misin?
Evet, kesinlikle. Nereden buldun bunu? Koruma altındaki bölgeden gelmiyorlar, değil mi?
Gelmiyorlar. Bana güvenebilirsin.
Su parkı yetiştirme programını oldukça önemsiyor. Bu işe büyük bütçe ayrıldı.
Peki daha çok ister misin?
Elbette. Tehlikeli bir şey yapmıyorsun, değil mi? Gelmemi istersen sana yardım edebilirim. Zarar görmeni istemem.
Hayır, zarar görmem ama teşekkür ederim.
Görünüşünü beğendim.
Piyango falan mı kazandın?
Hayır, söylemiştim. Bir iş buldum ve giderek tecrübe kazanıyorum.
Harika görünüyorsun. Daha önce bu rengi hiç giymezdin. Sana çok yakışmış.
Evet, gözlerimle çok uyumlu.
Evet öyle.
Teşekkür ederim. Hey, benimle alışverişe çıkmak ister misiniz hanımlar?
Beş parasızım.
Ben de maaşımı haftaya alacağım.
Merak etmeyin, ben ısmarlıyorum.
<laughs> O zaman ne bekliyoruz?
Pekala, bence bundan sonra yapacağımız şey görünüşümüzü yenilemek olmalı. Tasarımlara bakalım.
Bundan sonra mı? Tabanlarım sızlıyor.
Acıyı görmezden gelmelisin. Alışveriş yapıyoruz Cleo.
Doğru. Ama önce dinlenmeli ve bir şey içmeliyim.
Pekala, ben ısmarlarım.
Oh, vay canına. Şuna bak. Çok güzeller.
Evet, öyleler.
<laughs>
O balığı biliyorum.
Öyle mi? Peki türü ne?
Hayır, o balığı tanıyorum.
Şahsen mi?
Yeni balığa bayıldım Wilford. Nereden aldın?
Çok güzel değil mi? Sıkı pazarlık yaptım. Marina'nın orada bir genç satıyordu. Dükkan fiyatını neredeyse yarısını aldım.
Çok ilginç.
Sen de ister misin? Hala orada olabilir ama acele etsen iyi olur.
Hayır, işime yaramaz.
Barry Rawlings yok.
Emin misin?
Bayan Geddes, yani müdürüm su parkındaki herkesi tanır. Parkta o isimde kimse çalışmıyormuş.
Ah, bu çok kötü. Bana demişti ki...
Sana ne dedi?
Önemli değil.
Onunla iletişime geçmenin bir yolu yok mu?
Yok.
Ricky patronunsa ona bir şey sormak istediğin zaman...
Rahat bir çalışma ortamıydı, tamam mı?
Ah.
Belki bu elbiseleri giymemeliyiz.
Ne demek bu?
Onları herkesin içinde giyiyor olmak artık beni rahatsız ediyor.
Evet. Bu durum mali suçlar kapsamına giriyor olmalı, değil mi?
Çocuklar, bunları size temiz parayla aldım. Bir yerden çalınmadılar.
Haklısın.
Bu işi çözmeliyiz.
Bu doğru mu? Sesin yaşına göre çok dinç geliyor. Yo yo, yo hayır. Seninle konuşmak çok güzeldi. Tamam, hoşça kal. Ha, rehberdeki tüm B. Rawlins'leri aradım. Bir tek Barry var. 75 yaşında ve kalçası protezli.
Kesinlikle o değil.
Zaten protez birkaç hafta önce takılmış.
O değil.
Sahtekarın teki gibiydi. O olmadığına gerçekten emin misin?
Bana güvenin.
Kendini aptal gibi hissediyor olmalısın.
Aslında...
Pekala, bildiklerimizi toparlayalım. Vahşi balıkları toplayıp onları limanın dışında satan bir yabancıya veriyordun.
Ve bu da yasa dışı.
Yapmayın çocuklar. Sizce bu yüzden mi bana başka isim verdi?
Hadi Ricky, bu işi çözmemiz gerekiyor.
Ne oldu?
Bir şeyler döndüğünü fark ettim.
Ne demek bu?
Harcadığın parayla ilgili. Su parkından ne kadar kazanıyorsun Cleo?
Saatte 9.75.
Hı hı. Peki sen ne kadar kazandın?
Daha fazla değil. Pekala, ondan biraz daha fazla. Tamam, ondan birkaç yüz dolar daha fazla ama çok çalışıyordu.
Buna kara borsa denir.
Hey, ikiniz de para harcarken çok mutluydunuz, öyle değil mi? Bir şey söyleyebilirdiniz ama bunu yapmadınız, hayır.
Ricky, ondan şüphelenmek hiç aklına bile gelmedi mi? Bir kez bile mi?
İyi ama kötü birine benzemiyordu.
Ticareti teknenin dışında yapıyor ve bir sürü nakit parası var. Uyan artık.
Yeraltı dünyasını senin kadar bilmiyoruz Emma.
Tamam, özür dilerim. Başın derde girmeden gerçeği öğrenmiş oldum.
Evet, farkında olmadan güzel para kazandın. Yardımcı olmaya çalışıyordum.
Bunun parayla ilgisi yok. Beni çok kızdırdı. Kendimi aptal bir çocuk gibi hissettirdi.
Büyük ihtimalle bu işi çok yapmıştır.
İlk kurban olmadığına eminim Ricky.
Bu tuzağa kendi ayağımla düştüm.
Yapmamız gereken en doğru şey polise gitmek.
Normal şartlarda evet ama böyle bir davada yaptığı işi kanıtlamamızı isteyeceklerdir.
Kanıta gerek yok. O bir pislik ve bu konuda bir şeyler yapacağım.
Ne gibi şeyler?
İzleyip görün.
Pekala, polisi o aramıyorsa o zaman bunu biz yaparız.
İyi fikir.
Polisin soracağı ilk soru Ricky'nin bu adama sattığı balıkları nereden bulduğu olacak. Onlara ne diyecek? Hayır, hayır sorun yok, bana güvenin, ben deniz kızıyım mı?
Pekala, bu durumda kurallarımızı biraz esnetebiliriz.
İşte bu büyük bir adım olacak.
Hemen tepki vermeyelim, Ricky deli değildir.
Bazen tam bir delidir.
Bazen gerçekten deli gibidir, evet.
Bunu kullan.
Teşekkür ederim. Sakın elimde balık var deme.
Evcil hayvan dükkanına satabilmen için mi?
Demek fark ettin.
O kadar aptal olduğumu mu düşündün?
Hayır, düşünmedim. Sadece senden sıkıcı detayları gizledim o kadar.
Dolandırıcı olman detayını mı?
İşi sen kabul ettin. Yaşamak için hamburger kızartmaktan daha iyi.
Aa, bunun için bana yalan söyleyip beni yönlendirdin.
Aa, tatlım. Bunu payını arttırman için yapıyorsan hiç şansın yok.
Senden pay falan istemiyorum. Seninle bir şey yapmak da istemiyorum. Ve senin tatlında değilim.
Biliyor musun, o renk gözlerine çok yakışmış.
Gidelim.
Hayır, daha değil.
Yardımımıza ihtiyacı var.
Hiç sanmıyorum. Neler düşündüğünü göstermek için bir şans istediğine eminim. Ve şu anda bunu yapıyor, akıllıca davranıyor ve polise götürebilmek için anlaşıyormuş gibi davranıyor.
Ya da davranmıyor.
Hı?
Burayı nasıl buldun?
Kokunu takip ettim.
Bırak canını okuyayım.
Sorun değil. Sence eğlenceli mi? Peki onca parayı buraya küçük bir kız gelip her şeyi mahvetsin diye mi yatırdın? Bu işi başka kim biliyor?
Greenpeace'e.
İnan bana tatlım, şaka yapılacak zaman değil.
Peki şimdi ne tarafa?
Dur biraz. Bu onun teknesi değil mi?
Evet, onun teknesi. Hadi bir bakalım ha.
Balıkları nereden bulduğunu söylersen daha nazik olabilirim. Bunu sadece bir kez söyleyeceğim tatlım.
Ben de bunu son kez söyleyeceğim. Sakın bana tatlım deme.
Buradan denizin dibine uzun bir yol var.
Ne kadar derine dalabildiğimi bilsen şaşarsın.
Bunu göreceğiz.
Buradaki herkesin kaza sigortası var mı?
Ne?
İçinizden biri kazayla haşlanırsa bilemiyorum. Kötü olabilir. Umarım sorun çıkmaz.
Bu işte sigortalanmak çok zordur.
Yazık. Bir kaza olacağını hissetmeye başladım.
Evet ama benim başıma gelmeyecek.
Evet. Senin başına.
Buralarda olduğuna eminim.
<laughs> Peki şimdi ne tarafa?
Sanırım bu taraftan. Louise benim.
Az önce derinlikten bahseden kimdi?
Galiba bir hata yaptım.
Bence oldukça büyük bir hata yaptın.
Hey, onu yakaladım.
Aa, sakin ol. Aa. Aa. Ah. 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 Ben hallederim. Sanırım yarın sabah başı çok ağrıyacak. <laughs>
Ricky nerede?
Benden uzak dur. Geri çekil. Hey, bu da ne? Ah!
Ricky, dur artık.
Ben bitti demeden olmaz.
Ricky, bunu yapamazsın.
Galiba yapabilirim.
Sen iyi bir insansın.
Beni aptal yerine koydu.
Biz de onu koymuş olduk. Hatta fazlasını yaptık.
Ah!
Şu anda yaptığın şey bir insana zarar vermekten ibaret. Sen böyle biri misin?
Ah!
Aa, gitsek iyi olur.
O depoda neler olduğunu hemen fark ettim ve polisin de bunu göreceğine eminim.
Umarım hak ettiklerini bulurlar.
Aa, evet ama bunu alışkanlık haline getirmeyelim yoksa gazetelerin diline düşeriz.
Bir de balıkların zeki olmadığını söylerler. Bakın ne kadar da huzurlular. Farklı olsalar bile her zaman birlikteler.
<laughs> Ve birbirlerini yiyorlar.
Her neyse, balığıma ne isim vereceğimi buldum. Ricky getirdiği için bunun anısına onun adını vereceğim.
Balık Ricky mi?
Hayır, ateşli şey.
<laughs> Ateşli şey mi? Ciddi misin? Aslında haklısın Cleo. Çok güzeller.
Annem yemeği hazırlamak üzere ve yemeğe kalacak mısınız diye sormamı istedi.
Harika.
Açlıktan ölüyorum.
Yemekte ne var?
Balık.
Aa.
Olamaz.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. But all I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do in just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above behind. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.